Ömer Bey, kendinizi dernekle ve kendi adınızı tanıtabilir misiniz?
E, kendimizi, ben yaklaşık otuz senedir görme engelliyim, evliyim, bir çocuk babasıyım. Derneğimizi tanıtıma gelirse derneğimiz bin dokuz yüz elliden beri kurulmuş Profesör Mithat Enç tarafından. Derneğimiz hala da faaliyetlerini yıllardır aynı engelli bazında, görme engelli bazında faaliyetlerini sürdürmektedir. Kamu yararınadır. E, genellikle biz üniversitelerde seminer, farkındalık seminerleri, ondan sonra biz e, engelli hakları, engelli hakları yürüyüşler de yap- yapıyoruz.
Evet.
Kendimizi ifade ediyoruz. Herhangi bir siyasi fikrine kapılmadan.
Yani görme engelli olan her konuda, her alanda e, her şeyi önce olarak ilerletmeye çalışıyorsunuz yani.
Aynen, çünkü e, zaten Altı Nokta Körler Derneği e, yıllardır mücadelesini sürdüren bir dernektir. Ve verilmiş haklardan engelli engellinin kendi yani iş alanı olsun, istihdam olsun, e, olsun, yürüme kılavuzları olsun hep Altı Nokta öncelik göstermiştir ve Altı Nokta'nın sayesinde bunlar gerçekleşmiştir.
Çok teşekkür. Yapacağınız tavsiyeler ne olur?
Şimdi e, öğrenciler olsun, e, çünkü öğrenciler bizim için e, rehberimiz demek. E, ileride eğitici zaten öğrenciler. E, gelecek nesil onlara emanet oluyor. Onlara ne katsalar öğrenciler onu alır. Bizim tavsiyemiz bütün öğrenciler görme engelli mi, ortopedi engelli mi?
Evet.
Bunun bilincine varması, nasıl ona davranacağını, bir görme engeli e, sokakta gördüğü zaman nasıl yanaşacağını, nasıl yardım edeceğini, em, empatiyi nasıl kuracağını, bir ortopedi engellilerde empati nasıl kuracağını e, bilinçli olması için mutlaka farkındalık seminerleri her okul bunu en az senede iki, iki defa verilmesi lazım.
Evet, yani her e, standımız zaten bunun için açıyoruz. Ekstra seminerler ve her eğitimde bundan e, en azından alanı bile olmasa bir bahsetmemiz gerekiyor sanırım.
Evet, evet. E, aynen bahsetmemiz lazım. Bu bizim için çok faydalı. E, bununla ama bunu vermesi için bu seminerler biraz daha profesyonelce verilmesi lazım. Örneğin bir görme engelliye sokakta gördüğünüz zaman mesela direkt ses çıkartmadan ona dokunduğunuz zaman görme engeli ürper.
Evet.
E, görme engeli korkar. Tek cümle bu olması lazım. Ya beraber eşlik edebilir miyiz? Ya da size yardıma ihtiyacınız var mı? Görme engellinin de şöyle e, videoyu alıyorsunuz. Siz görme engellinin koluna girmiyorsunuz. Görme engelli sizin kolunuza giriyor. Bileğinizden buraya tutuyor.
Evet.
E, bir adım siz görme engelliden e, daha önde yürü, yürümeniz lazım.
Evet.
Böyle daha sağlıklı hem empati kurulabilir hem de sağlıklı bir görme engeli de götürüp getirebilirsiniz.
Evet. E, fiziksel bazda böyle yardım etmesi gerektiğini söylüyorsunuz. Ekstradan da e, onlar için yapacağımız yürüyüşler ve çalışmalar hakkında da özellikle derneklerden veya görme engelli arkadaşlarımızdan özellikle bizzat yardım etmesini tavsiye vermesini de.
Evet, çünkü hani Bizim Altı Nokta Körler Derneği'nde bizde e, uzman hocalarımız da var bu seminerlerle ilgili ve yani bunlardan da fikir alışverişi yapabilirler.
Ee, Ömer Bey, görme engellilere yönelik farkındalık yürüyüşlerinin amacına ulaştığını düşünüyor musunuz?
Evet, düşünüyoruz ve görme engel farkındalık yürüyüşleri bizim için bayağı bir yol katıldı. Örneğini e, anlatmış olayım. Farkındalık yürüyüşü örneğin bizim bu çevrede olsun, İstanbul'un neresinde olsun bir görme engelimiz sıkıştığı anda bir farkındalık yürüyüşü usluba uygun yapıyoruz. Örneğin biz kaldırımlarda biz esnaflara sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Tezgahınızı kaldırımlara bırakmayın. Haliyle belki o kişi için bir sorun yaratmıyor ama bizim için büyük bir sorundur. Mesela bir tabela olsun, örneğin yolda bir motosiklet olsun, bir scooter tarzı olsun, araç olsun, bizim kılavuz yollarımızın üstünde bırakıyorlar. Bu da bizim için yaralanmaya veriyor. Biz farkındalık yürüyüşü yaptığımız için bunları dile getiriyoruz. Biz güvenli yol istiyoruz yani daha güvenli, eşitlik istiyoruz.
Evet. Ee, Ömer Bey, bu daha önce uyarıda bulunduğunuz esnaflar genelde daha sonra e, bu durumu düzeltiyor mu yoksa bir yerden devam ediyor mu?
Ee, en az yüzde altmış yetmişi e, başarı elde ediyoruz bu konuyla ilgili.
Bence e, bu oran sizce yeterli mi? Tabii ki değil.
Yeterli değil.
Evet, kesinlikle değil.
Yani tek e, görme engelli olarak da düşünmeyin. Burada bir bebek arabası geçiyor.
Evet.
Bir tekerlekli sandalye geçiyor. Yani eşitiz. Eşit bir ülkedeyiz. Eğer eşit bir ülkede olursa hem görme engellinin yolunu kimse kısmaya yetkisi de yok.
Evet.
Hem de tekerlekli sandalye ve bir bebek arabası bir hanımefendi rahat geçmesi lazım.
Evet.